Herkese merhaba. Yine bir Dreamcatcher videosuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. M V baya güzel olacak gibi. Hmm. Hmm. Of, çok güzel olmuş. Durduramadım da. Şarkıyı da çok sevdim bu arada. Sözlerini falan. Ve M V'ye bayıldım. Ya bu zamana kadar herhalde benim en çok beğendiğim Dreamcatcher M V'si bu oldu şimdiye kadar izlediğimiz kadarıyla. Çok güzel şu sahne. Saçları çok güzeldi. Dinlerim ben bu şarkıyı bundan sonra. Sevdim ben şarkıyı. Bol bol dans da görüyoruz. Onu da severim biliyorsunuz. Ama solo sahnelerini daha çok beğendim kızların.
Çok güzel görünüyorlar ya. Çok güzel şarkıydı. Ya tam kızların sesinin ortaya çıktığı bir şarkıydı. Çok severim. Yani yüksek notaları falan da var bol bol. Ve sanırım kızları en çok beğendiğim M V bu oldu fiziksel olarak. Kıyafetleri, makyajları falan çok güzeldi bence. Kapattım ama seslerini duymaya devam ediyormuşum gibi oldu. Böyle kulağıma oturdu gerçekten şarkı. Bir kez dinledim, ilk kez dinledim ama ezberledim yani bazı kısımlarını. Akılda kalıcı bence. Güzeldi, dediğim gibi ben bu şarkıyı bundan sonra dinlemeye devam ederim. Sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.